Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir TYT denemesi çözeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Çünkü haftada 2 tane TYT, 2 tane SOS 1, 2 tane de SOS 2 denemesi paylaşıyorum. Yorumlarda yine kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı lütfen belirtin. İlerlemenizi bu şekilde görebilirsiniz. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım.
Bu bilgilere göre bilimlerinin hangilerinden yararlanılarak ulaşıldığı savunulabilir? Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de yapılan kazılarda Asurlu tüccarlara ait Karum adı verilen bir pazar yeri ve çivi yazısıyla yazılmış ticari ve hukuki içerikli kil tabletler bulunmuştur. Peki arkadaşlar, arkeoloji neydi? Kazı bilimiydi. Yapılan kazılarda diyor zaten, ulaşabiliriz. Paleografya neydi? Yazı bilimiydi arkadaşlar. O zaman kil tabletler varsa yazı da vardır. Coğrafya peki arkadaşlar neredelerdi? Kayseri Kültepe'delerdi. Bakın bize yer de bildirmiş. O zaman bizim için doğru cevap E seçeneği olmalıdır. Bu anlayışın aşağıdaki yönetim şekillerinden hangisinin güç kazanmasında etkisi olduğu söylenebilir? Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde hakimiyetin kaynağı Göktengri'ye dayanmaktadır. Türk Kağan'ı Göktengri'den aldığı idare etme yetkisi olan Kut anlayışına dayanarak devleti yönetmiştir. Peki hemen bakalım şıklarımıza arkadaşlar. Mutlak monarşi. Mutlak monarşi neydi arkadaşlar? Tek kişili yönetim. Peki kut varsa arkadaşlar, tek bir kişi Tengri tarafından seçiliyorsa mutlak monarşiyi güçlendirmez mi? Güçlendirir arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Teokrasi neydi arkadaşlar? Dini yönetim. Burada arkadaşlar bahsedilen şey aslında tamamen dini bir yönetim değil. Sadece idare etme yetkisinin Tanrı tarafından alındığı, bu yüzden din kurallarının yönetimde etkili olacağını söylememiz mümkün değil. Tiranlık nedir arkadaşlar? Tiranlık da anayasa ve hukuk kurallarından bağımsız bir yönetim şeklidir. Bu yüzden aslında tiranlıktan hiç bahsetmiyor. Meşrutiyet neydi arkadaşlar? Hem meclisin hem kralın olduğu yönetim şekli. Bundan da bahsetmiyor. Oligarşi ise ayrıcalıklı bir sınıfın arkadaşlar yönetimde etkin olmasıdır. Bu yüzden oligarşiden de bahsetmiyor. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bütün bu gelişmelerin aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenemez? 19. yüzyılda ulaşımın buharlı gemiler ve demir yolları ile yapılmaya başlanması, istasyon, rıhtım, depo ve yeni postane binalarının yapımına yol açmıştır. Bu binalar kervansaray ve hanların yerini almaya başlamıştır. Yabancı sermayenin varlığı, şehirlerin belli yerlerine bankaların ve çevrelerinde de iş hanlarının yapılmasına yol açmış, bedestenler ise gerilemiştir. Büyük şehirlerde batılılaşmanın sonucu olarak lüks eşya satan dükkanlar, tiyatro binaları, eğlence yerleri ortaya çıkmıştır.
Şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Klasik Osmanlı şehirlerinde sosyal yapının değişikliğe uğraması. Tabii ki arkadaşlar bakın tiyatro binaları, eğlence yerleri açılmış. Doğru. Osmanlı mahallelerinde zengin fakir tüm tabakaların aynı gündelik hayatı paylaşması. Arkadaşlar böyle bir şey tabii ki mümkün değil, değil mi? Zengin insanlar daha farklı yerlerde vakit geçirirken fakir insanlar daha farklı yerlerde vakit geçirecekler. Çünkü artık arkadaşlar batılılaşmanın sonucuyla birlikte lüks eşya satan yerler var. Zenginler büyük ihtimalle orada olacaktır. Fakirler ise daha farklı yerlerde olacaktır. Farklı milletlerden oluşan kişilerin karışımından yeni, zengin ve kozmopolit tabakaların oluşması. Tabii ki arkadaşlar çünkü insanlar birbirlerine karışmış durumda. Şehirleşme mevcut. Doğru arkadaşlar. Ayrı mahallelerde oturan milletlerin birbirine karışması. Tabii ki arkadaşlar karışırlar. Çünkü artık büyük şehirler meydana gelmiş. Doğru. Dinlere dayalı mahalle kültür bütünlüğünün bozulması. Arkadaşlar artık farkındaysanız dinlere dayalı mahalleler değil de artık herkes nerede yaşamak istiyorsa orada yaşamaya başlıyor. Dinlerle alakalı zaten bir mahalle kültürü artık bu süreçte yer almayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Verilen tabloya bakılarak Vestfalya Antlaşması ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Farklı devletlerin katılımıyla hazırlandı. Arkadaşlar bu insanların üzerinde hangi devletten oldukları, kim oldukları yazıyor mu? Yazmıyor. Sadece bu görsele bakılarak bunu söylememiz mümkün değil. Devletlerin eşit statüde temsil edildiği. Arkadaşlar bunu da söylememiz mümkün değil. Bakın bazılarının elinde kağıtlar var, kalemler var. Bazıları sadece uzaktan bakıyor şuradaki insanlar. Eşit statüde olup olmadıklarını da söylememiz mümkün değil. İstişareler sonucu hazırlandı. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar çünkü bakın insanlar sanki fikirlerini söylüyor, okuyorlar ve karar veriyorlar gibi gözüküyor. Buna ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Atatürk ilkeleri ve ilişkili olduğu inkılap hareketlerine bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Birbirlerinin tamamlayıcısı oldukları, tabii ki arkadaşlar zamanla bir takım yenilikler yapılıyor zaten. Mesela Cumhuriyetçilik ilkesiyle birlikte kadınlara haklar veriliyor arkadaşlar. Bu halkçılık ilkesiyle de alakalı. Birbirlerini etkiliyorlar arkadaşlar, doğru. Geleneksel yapının koruyucusu oldukları, aksine arkadaşlar geleneksel durumlar kaldırılıyor. Örneğin saltanat. Buna en büyük örnek arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması geleneksel yapının korunmadığını gösterir. Bu yüzden B şıkkına ulaşamayız. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğdukları. Tabii ki arkadaşlar çünkü Türk milleti evet bir takım haklara sahipti ama bu haklar sınırlıydı. Gördüğünüz gibi çok fazla hak olduğundan dolayı tabii ki ihtiyaçlardan doğuyor. Milli bağımsızlık ve egemenlik temeline dayandıkları tabii ki doğru. Türk milletini çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine çıkarma hedefi taşıdıkları. Özellikle arkadaşlar laiklikle birlikte akıl ve bilimin ön plana çıkması bunun en büyük kanıtıdır. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.